Bir gün bir teknoparti yaptık orada.
Teknopark.
Tekno Parti.
Evet.
<laughs> Ay, olmak isterdim.
Bayağı şaşkınım şu an ya.
Tekno horon. <laughs>
<laughs> Tekno horon güzel.
Oy Eminem, Eminem. Ya bir, bir gün birileri geldi. iki bin birlerdi. O zaman bu teknopartiler, ormanlar filan, e, H iki binler, Ömerli o aralar
Çok havalı.
Çok havalı.
çok yapılıyordu. Bizim oraya geldiler. Babam ve e, işte babam Laz, ben de Junior Laz. Oturuyoruz böyle, müşteri bekliyoruz. Biz burada teknoparti yapacağız dediler. Babamla konuşturayım dedim. Babama götüreyim, götürdüm. Babam böyle yaptı. Kaç kişi gelir oğlum dedi. beş bin dedi adam. Babam böyle yaptı. Yarısı gelse iki bin beş yüz, yarısı aç olsa bin iki yüz elli. iki yüz elli et yemez, bin köfte satarık gelsinler dedi. <laughs> Kabul etti. Ee, ondan sonra biz hiç ciddiye almadık ama böyle e, üç gün sürdü o. Ee, hiç durmadan adamlar böyle birkaç tır dolusu e, ses tesisatı getirdiler. At manejini tahtayla kapadılar, her tarafa kolonlar falan yığdılar.
Vay be.
Her yerden şikayet geliyor sesle ilgili falan. Murat Uncuoğlu çıkıyor. <laughs> Babam Murat Uncuoğlu'na böyle yapıyor. Azıcık kızsana. <laughs> Saat beşte. Ee, bu arada bizim bilmediğimiz e, partiden önce adamlarla şey diye anlaştık. Babam dedi ki ben dedi yemekleri yapayım dedi. Food court ayarlayayım dedi. Yemekleri ben yapayım dedi. Ben uğraştırma dedi bu Cihangirlilerle dedi. Sen dedi bara geç dedi. Ee, adamlarla yaptığımız anlaşmada da içki şey e, onlar içkiye de karışmadılar. Suları biz vereceğiz dediler. İyi dedim ben de, uf atladık biz. Yemek köfte satacağız falan diye hesap ediyoruz biz. Ya bilmediğimiz bizim e, teknopartilerde e, genelde e, hap kullanılıyormuş ya, sağlığa zararlı.
Sağlığa zararlı. İğrenç.
Onu içen adam da iki gün yemek yemiyormuş, sadece su içiyormuş.
Ya
Biz bir yatırım yaptık.
Ya arkadaş ya. Ya ne bahtsızmışsınız birader.
Yemin ediyorum bak, partiye üç bin küsür bilet kestiler. Var yani, bilet var orada, adam da var, görüyoruz gözümüzün önünde. Babam et döner, tavuk döner, köfte arabaları bilmem neler yığdı böyle, inanılmaz bir yemek alanı ayarladı. Parti başladı, üç saat sonra babamın yanına gittim. Nasıl gidiyor dedim. Yemeklerini yedi de geldiler herhalde dedi. <laughs> Niye dedim? Sabahtan beri altı köfte sattık, ikisini anlamlan ben yedik diyor. <laughs> Hazır dedi işler tenhayken ben Kavacık'a gideyim dedi. iki bin tane poğaça sipariş ettim. Sabah sıcak sıcak yerler dedi.
aa iyice.
Ah ya adam gibi.
Ay.
Sabah beşte en cafcaflı zamanda bir baktım babam köfte tezgahını dans pistinin içine sokuyor. Ne oldu dedim. La dedi bunlar nasıl insanlar ben anlamadım. Belki dedi kokusunu duyarlar da canları çeker diyor. Sabahtan beri on bir köfte satıldı. İkisini ananla ben yedim.
Sabah bir tane kartona yazmış dumping. Bir poğaça alına bir çay bedava.
Ay canım ya.
Böyle oturuyor artık sinirden gülmeye başladı. Yüzü gözü seyiriyor falan. Ne oldu dedim. Ben anlamadım bunlar nasıl insanlar ya dedi. Bak dedi git oraya dedi bir gıtcağızda bir olan oturmuşlar dedi. Almışlar önlerine bir sade poğaçayı. Bir o gıt diyor ona, bir o gıt diyor. Bir o gıt diyor ona, bir. Sanırsın Vakfı Kebir ekmeği ya. Yemin ediyorum elli köfte satılmadı üç bin kişiye.
Ya of.
Dördünü ananla ben yedim.
Ne kadar trip.